Haktan Ünsal, çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum ben de sana. Evet, İzmir Büyükşehir Belediyesi Sayıştay raporlarında oldukça çarpıcı açıklamalar var raporlarda. Daha önceki yayınlarımızda bunu aktarmıştık ama bu kez de akaryakıt ve madeni yağ yolsuzluğu var. Bu nasıl yapıldı? Bu raporlara nasıl yansıdı? Orada hemen konuma soralım. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Ben tabii özellikle Büyükşehir Belediye'mizin bu şekilde anılıyor olmasına açıkçası bir rahatsızlık duyuyorum. Yani gerek yolsuzluk gerekse bu ihalelerde yapmış oldukları bir takım imtiyazlardan dolayı da Büyük İzmir halkı adına üzülüyorum. Burada önemli olan tabii ki tutulan raporda ki bu Sayıştay'ın 2020 denetim raporuna girdi. Bornova Belediye Başkan Yardımcısı sizin de ifade ettiğiniz gibi yedek parçayla ilgili olaraktan belediye şirketlerine olan işte ESHOT ve İZSU'ya mal sattıklarını raporlarında tespit etti.
Evet.
Aynı raporu bizim denetim komisyonumuz da yine aynı Bornova Belediye Başkanı'nın da belediye şirketine ki ESHOT ve yine İZSU'ya 10 numara yağ sattığını tespit ettik. Yani böyle bakıldığında Büyükşehir Belediyesi'ndeki görev yapan gerek belediye meclis üyeleri gerekse ilçe belediyelerde başkanlar Belediye Kanunu'nun 5393 sayılı yasanın 28. maddesine göre aslında bu etik dışı bir ticarettir. Bu aynı zamanda 5216 sayılı Büyükşehir Yasası da bunu söylüyor. Yani bunların ticaret yapmaları görevleri süresince ve görevleri bittikten sonra da 2 yıl olmaması lazım. Ya belediye başkanlığı yap, ya meclis üyeliği yap, ya da git ticaretinin başına dur. Ama kamuya ait olan bu yerlerde bir imtiyaz elde ederek kendi şirketlerini kayırmanın bir mantığı yok. Yani bu manada baktığın zaman evet, İzmir'in zaten bugün için 25-26 tane şirketi var. Bu şirketlerin de baktığında ki bu Sayıştay raporlarına da girdi. 2 milyar 758 milyon lira zarar ettiği açıklıyor. O zaman bu tip böyle adrese teslim veya imtiyazlı ticaret olursa bunun içerisinde kamuoyunda İzmir halkına bu bedelleri ödetmemizin bir gereği yok. Yani herkes kendi işini, asli işini yapsın. Bugün için ülkede farklı bir şeyi eleştirirken, bakanın oteli var derken veya Ticaret Bakanı, Cumhurbaşkanı görevden aldıysa ki ben Bornova Belediye Başkanı'nın ve yardımcısının etik dışı ticaret yaptığını iki defa kendisine aktardım ve maille gönderdim. Ama bununla ilgili olarak çok kayıtsız kaldı. Şimdi Sayıştay raporuna girdi. Şu an Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu konuyla ilgili olarak ne yapacağını merak ediyoruz. Çünkü bu senin kendi belediyenin içerisinde olan şeyleri görmezden geliyorsan ve bunları bir de şeffaflık sözleşmesini ben 2019'da bütün belediye olarak hazırladım ve imzaladım diyorsan o zaman buna göz yuman bir sistem var. Yani ya da belediyenin devamında genel merkezin bu konuyla ilgili bir şeyi var herhalde, bir organizasyonu var demek lazım.
Siz ilettiğiniz Kemal Kılıçdaroğlu da yazdığınız raporlarınızda değil mi?
Evet.
Buradan size nasıl bir cevap geldi Kemal Kılıçdaroğlu'ndan?
Yani bununla ilgili olarak öncelikle tabii biz raporumuzu Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer'e aktardık ki bunu sözlü de söyledik. 45 sayfalık rapor olarak da verdim. Ancak bunun üzerine tabii herhangi bir işlem yapılmadığını gördükten sonra Kemal Kılıçdaroğlu'na bunu iki defa bildirdim. Mail olarak gönderdim. Buradaki il başkanlarına, öbür taraftaki Milletvekillerine kadar, bizim bölge milletvekillerine de gönderdim. Ama buna rağmen herhangi bir uygulama, bir şey olmadı. En azından bu adam ne diyor diye bir sormaları lazımdı raporu görmezden geliyorsan.
Şu ana kadar Kemal Kılıçdaroğlu size hiçbir cevap gelmedi.
Hayır, gelmedi. Gelmedi. Hani bunu zaten raporlarda tespit edilmiş, fatura kayıtlarında, ihalelerdeki Sayıştay'da bunu yazmış denetiminde. Yani bunu yok saymak, yani bunun olmadığını ortaya koymak gibi çok enteresan.
Bundan sonrası bu raporlar daha önceki yayınlarımız aktarıyor. Sayıştay raporlarında oldukça çarpıcı açıklamalar var, çok tespitler var. Bundan sonra nasıl gidecek? Özellikle bu olay nasıl gidecek? Nasıl bir işlem yapılacak?
Ben kendi denetim raporunda Bornova Belediye Başkanı ve yardımcısının yapmış olduğu bu ihalelerdeki etik dışı ticaretinden dolayı bizim valimize suç duyurusunda bulunduk. Bununla ilgili olarak İçişleri Bakanlığı müfettiş görevlendirdi. Süreç burada yasal süreç olarak devam ediyor. Ama ben şunu isterim. En azından Büyükşehir Belediye Başkanımız veya partinin genel merkezinin başında oturan Sayın Kılıçdaroğlu bu olaya el atıp gerçekten bu olayla ilgili olan insanlara bir yaptırım uygulamasını bekleriz.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Evet. Konuğumuz belirtti. Bornova Belediyesi yapılan Sayıştay raporlarına geçen yolsuzlukla ilgili, akaryakıt yolsuzluğuyla ilgili son raporları da iletti. Suç duyurusunda bulundu. Bakalım önümüzdeki günlerde bunlar nasıl bir cevap gelecek diyelim. Sözü tekrardan sana bırakalım Haktan Uysal.